İstanbul'da yapılan konut sayısı son beş yıldır ihtiyacı karşılamıyor. Sektör yetkilileri gelecek on yıl içinde bir milyon iki yüz bin yeni konut ihtiyacı olduğunu söylüyor. İnşaatların artması için önlem alınması çağrısı yapıyorlar.
İstanbul'un on yılda bir milyon iki yüz bin yeni konuta ihtiyacı var. Konut Geliştiricileri ve Yatırımcıları Derneği tarafından İstanbul Konut Stratejisi raporu hazırlandı. Rapor, İstanbul'un yıllık yüz yirmi üç bin yeni konut ihtiyacı olduğunu ortaya koydu. İhtiyacın nedeni evlilikler, boşanmalar, öğrenciler ve göç hareketliliği. Ancak konut üreticileri yüksek faiz döneminde üretimin düştüğünü söylüyor.
Bizim sektörümüz önce satabilmeli ki yapabilsin. Biz satarak üretebilen bir endüstriyiz. Dolayısıyla üretim direkt satışın hızına bağlı. Son dönemlerde faizlerin yüksek olduğu dönemlerde kredi kullanım oranları da e, çok düştü. iki bin yirmi üç yılının Eylül, Ekim, Kasım aylarında e, konut kredili e, satışlarımız bizim yüzde beşlere kadar düştü.
İstanbul'da son on yıllık konut üretimi ihtiyaca yetecek düzeyde. Ancak son beş yıldaki üretim ihtiyacın altında seyretti. Gelecek yıllarda konut inşaat sayıları fiyatlar için de belirleyici olacak. Sektör yetkilileri düşük üretime karşı önlem alınması çağrısı yapıyor.
Arsa üretimi konusunda e, bir takım devletten beklentilerimiz var. Arsa üretimi konusunda karşılanmadığı durumlarda e, önümüzdeki beş yıl için ve on yıl için şu anda elimizdeki trendin göstergesi ihtiyacı karşılayacak üretimin yapılamayacak olması. Hem fiyatlarda hem kiralarda fiyat artışları anlamına gelecek. E, bunun önüne geçebilmek için acil önlemler almak gerekiyor.
Konutder Başkanı Kumova'ya göre İstanbul'da hane halkı büyüklüğü düştü. Bu nedenle artık daha küçük evlere ihtiyaç var. Kumova, konut şirketlerinin bunu dikkate alarak uygun konut yapımına ağırlık vermesi gerektiğini söylüyor.